Validem,
Mahidevran, biz de sünnet hazırlıklarını konuşuyorduk.
daha evvel de uğradım ama istirahatte dediler.
Bir şey mi oldu?
Hatice Sultanımızın sarayına gittim bugün. Hayırlı haberi benden duyun. Sultanımız gebe.
Ah, ne hoş. Hayırlı haber veren hayır bulsun.
Mahidevran herkese söylemiştir bile.
Söylesin.
Validem de üstüme düşecek yine.
Evvela ben. Gözümün önünden ayırmayacağım sizi.
İbrahim. Ya ona da.
Şşş. Böyle düşünmeyin.
Elimde değil. Korkuyorum. Hatta bu yüzden Nigar Kalfa'yı bile göndermeye karar verdim.
Sizi kızdıracak bir şey mi yaptım?
Yok. Fakat bütün felaketler o buradayken oldu. Mahidevran uğursuz diyor onun için. Bir suçu yok tabii ki. Lakin içime kurt düştü. Onu göndermeden rahat etmeyeceğim.
Ben icabına bakarım.
Hayır, öyle değil. Evlendirmek istiyorum onu. Hatta münasip birini bile buldum. Matrakçı Nasuh Efendi. Siz ne dersiniz?
Hünkârımız burada değiller sultanım.
Nerede?
Av köşküne gittiler.
O Hürrem olacak yılan yine bir işler karıştırıyor validem. Adım gibi eminim.
Nenni desem uyur mola, üstüne güller gelir mola. Benim yavrum büyür mola, nenni nenni e kuzum nenni.